Tam böyle bir şey gördüm internette anı yaşamanın önemiyle ilgili. O akşam da hani onu görünce aklıma Memento filmi geldi. Dedim ki bunu açıp bir daha bir izleyeyim. O filmde çok sevdiğim bir söz var abi benim. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Filmin bir yerinde adam diyor ki eğer zamanı hissedemiyorsam nasıl iyileşebilirim ki diyor. Yani atıyorum onun şeyi belki bir dakika ya da 30 saniye diyelim ki hafızası o hastalık sebebiyle 30 saniyede bir resetleniyor onun hafızası diyelim ki. Mesela bir şöyle düşün. Bu adamın gözünün önünde karısını öldürdüklerini düşün. Ve kimse yok. Karısının öldürülme dehşetini yaşıyor ya o an. 30 saniye sonra bir daha aslında karısı öldürülüyor onun. Çünkü bir daha yaşıyor. Birisi gelip de onu oradan kaldırana kadar adam belki karısı yüzlerce kez ölüyor gözünün önünde. Çünkü onu bir daha bir daha yaşıyor. Ama birisi kaldırdıktan 30 saniye sonra hiç yaşamamış gibi oluyor. Yani sadece anda yaşayan bir insanın iyileşmesi sence mümkün mü?